Olmamızın amacı tabii ki kırmızı takım. Bir ismi daha çıkartacaksınız ve o isim haftanın potansiyel ikinci eleme adayı olacak. İlk aday Barış'tı. İkinci adayı belirleyeceksiniz. Aranızdan bir isim dokunulmaz. Ve performans birincisi olan o ismi yazamayacaksınız. O isim de Nefise. Nefise, seni tebrik ediyorum. Bir oylama yapmanız lazım. Barış, seninle başlayabiliriz.
Evet, artık Survivor'ın sonlarında ve bir avuç insan kaldık. Ee, açıkçası hiçbir kimseyle sorun yaşamadım. Seninle de yaşamadım. Ee, ama bir ismi yazmak zorundayım. Bu da tabii ki dün yazdığım için bugün de seni yazdım.
Bana oyunda aslanlarla çarpışıyorum. Sen al, aslanlarla çarpışırım gibi bir şey dedin. Aslanlarla çarpışmak istiyorsan yiğidim, aslan gibi potada çarpışabilirsin değil mi? Aslan gibi çarpış bakalım. Ben bayağı çarpıştım biliyor musun? Defalarca.
Şimdi e, biz kadınlarda kazanıyoruz. Kadınlarda daha iyiyiz. Son oyunlara bakarak tamamen değerlendireceğim. Kesinlikle seninle aramızda yaşadığımız şeylerin bir bağlantısı yok. Bunu söyleyeyim. Genelde performansı e, göz önünde bulunduruyorum. Aslında seninle çok iyi anlaşabiliyoruz. Bunu biliyoruz ama ufak tefek tartışmalarımız hep oluyor. Ama konuşarak çözeceğiz. Gideceğine de inanmıyorum.
Bilmiyorum. Gerçekten. Aslında aklımda bir kişi var ama duygusal davranmayacağım ve performansa göre yazacağım demiştim. Ertuğ ve Aziz arasındayım. Aziz daha yakın arkadaşım. Ama bundan sonra performansa yönelik yazacağım dediğim için çok üzülerek ilk defa seni yazıyorum. Gerçekten seni çok seviyorum. İnşallah gitmeyeceksin. Kalacağına eminim.
Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacı haftanın ikinci eleme adayı olacak. Aziz.
Ertuğ. Bir Aziz, bir Ertuğ oldu. Ertuğ. Aziz. İki Aziz, iki Ertuğ oldu. Aziz. Ertuğ. Bir Aziz, bir Ertuğ oldu. Ertuğ. Aziz. İki Aziz, iki Ertuğ oldu. Ertuğ. Üç Ertuğ, iki Aziz oldu. Eğer bu oy Aziz çıkarsa Aziz ve Ertuğ birlikte aday olacaksınız. Ama Ertuğ çıkarsa aday Ertuğ olacak. Ertuğ. Böylelikle kırmızı takımın ikinci eleme adayı da Ertuğ oldu. Ertuğ, seni dinliyoruz.
Ee, beklemediğimi söyleyemem. Ee, ama ilk akla gelen isim olmak biraz tuhaf. Yani bu ilk defa oluyor. Bir takımda biraz garip bir ismiş. Yani onu söyleyeyim. Ee, burada zaten pota çok dar. Bu klasik bir konuşma olacak. Burada yazılabilecek kişi sayısı az. Ee, ama e, şöyle bir durum var. Ee, burada zaten buraları geçmezsek e, Bir yerlere varamayız. Onu kendi açımdan e, çok eminim. E, ki benim hedefim de belli, bireysel. Ne yarışmaktan, ne fazla yarışmaktan, ne de karşımdakinin kim olduğuyla ilgili hiçbir tereddütüm yok benim. Zaten benim ait olduğum yer o bireysel dönem. E, beni daha ait hissettirecek. Eğer bu potadan çıkarsam daha ait hissettirecek bir durum. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Potaya girdiğimde genelde daha rahatlıyorum kafa olarak bu anlamda. O yüzden belki de e, bu bana bir tokat gibi gelecek. Beni üzüyor tabii bu durum ama e, artık önümüzdeki bu iki dokunulmazlıkta zaten kendimi göstermek için bence iyi bir fırsat olacak bu rahatlıkta.
Çok teşekkür ediyorum Ertuğ. Arkadaşlar yarın üçüncü dokunulmazlık için mücadele edeceksiniz ve çok kritik bir dokunulmazlık oyunu. Özellikle kırmızı takım için henüz kazanamamış bir kırmızı takım var. Merakla bekliyorum yarınki oyunu. Bugün için teşekkür ediyorum iki takıma da ve yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar arkadaşlar.